Mavi el geldi. Sana çok güzel bir sürprizim var. Oo Mavi el, hayırdır sen bana sürpriz yapmıyordun. Ne aldın bakalım, göster bize. Bak sana bir sürü Ozmo Hoppa çikolatalı gofretlerden aldım. Ne, bayılırım Ozmo Hoppa çikolatalı gofretlere. E hadi versene ya, ver de yiyeyim bari. Olmaz Labubu, bunları seni bir yere götüreceğim, orada vereceğim. Ne? Nereye götüreceksin beni ya? Burada ver işte. Belki daha fazla çikolatalar vardır orada. Daha fazla çikolatalar olduğunu mu söylüyorsun Mavi? İyi hadi bakalım. Düş önüme de birlikte gidelim. Tamam hadi gel beni takip et. Tamam Mavi, sana güveniyorum ve geliyorum peşinden. Hadi git bakalım önden. Gel gel gel, seni nereye getireceğim Labubu? Aa, olamaz Mavi, sen beni nereye getirdin böyle? Burası diş kliniği ya, sen benim dişlerimi mi çektireceksin? Mavi çok kötüsün. Beni neden böyle bir yere getirdin? Buraya doktor gelmeden hemen beni çıkar çabuk buradan. Aa, olur mu öyle şey Labubu ya? Senin dişlerin ağrıdığını söyledin. Ben de seni böyle bir yere getirmeye karar verdim. Sana çok güzel bir sürpriz yapmış oldum. Sonra üzerine Ozmo Hoppa çikolatalı gofretlerden de yiyebilirsin. Ne? Hayır ya, ben bunu yemek istiyorum sadece. Burayı dişimi çektirmek istemiyorum. Olmaz Labubu. Hadi sen bekle, hemen doktor gelsin seni muayene etsin. Ve dişlerin halledilsin bakalım. Hayır istemiyorum. Ellemeyin benim dişlerimi. Mavi, uzak dur benden. Gel bakalım buraya. Hayır çok korkuyorum. Ya hiç korkulacak şey değil ya, gel. Şimdi ağzını tekrardan açıyorsun bakalım Labubu. Hayır açmak istemiyorum. Uzak durun benden. Çekin ellerinizi Mavi el. Ya olur mu öyle şey? Çok korkak çıktın Labubu sen de ya. Hadi gel bakalım şu dişlerine de bir bakalım. Hop. Bak bir tane dişini çektim. Ne? Dişimi mi çektin? Olamaz ya, çok kötüsün. Al bu sana hediyemiz olsun Labubu. Artık çürüklerinden kurtulmuş oldun. Bunun yerine yeni dişlerin çıkacak senin. Önce bunlar dökülecek süt dişlerin. Daha sonra yeni ana dişlerin çıkacak. Çok güzel değil mi? Hayır ya, ben istemiyordum. Bırakın beni, gideceğim ya. <laughs> Tamamdır Labubu, senin işlerin bitti. Artık diş ağrına son verdik. Gel bakalım, sen artık Ozmo Hoppa çikolatalı gofretlerini yiyebilirsin. Uf ya, çok kötüsün Mavel. Hadi götür bari beni Ozmo Hoppa çikolatalı gofretlerime. Kerem de gelmemiş zaten. Sen bilerek beni kandırdın, hainsin. Al bakalım, Ozmo Hoppa çikolatalı gofretler senindir.
Sen geç otur bakalım Labubu. Şimdi sırada Tung Tung var. Ne? Tung Tung'un da mı dişlerini çekeceksiniz? Evet, onun da dişleri ağrıyormuş. Onun da dişlerini çekeceğiz. Bakalım neleri varmış dişlerinde. Çekin çekin Tung Tung'un bir sürü dişini çekin ya. Oh oh oh. Ne? Beni kandırdınız hainler sizi. Nereye çağırdın beni ya? Ben buraya hiç gelmemeliydim. Aa, olur mu Tung Tung ya? Önce dişlerine bakalım. Eğer sağlıklıysa bütün çikolataları yiyebilirsin. Üzgünüm, değilse yiyemezsin. Hayır, uzak dur benden Mavi. Ya saçmalama, korkma bu kadar. Aç bakalım dişlerini, neler varmış. Ayrıca Tung Tung, çocukların dişleri 7 yaşında dökülmeye başlıyor. Onlar çıkıyor, çekiliyor. Yerine yeni dişleri çıkıyor. Of hayır ya, benim dişlerimi ellemeyin. Sallanır sallanır kendi kendine düşer. Aa, olur mu öyle şey ya? Diş hekimine görünmeniz lazım. Gel bakalım, aç şimdi ağzını, ben senin dişlerine bakacağım. Uzak dur benden mavi el, çok korkuyorum. Korkma Tung Tung, aç bakalım ağzını. Bakayım bakalım neler varmış. Tung Tung, inanmıyorum sana. Dişlerin çok kötü durumdaymış ya. Hayır, hiç de kötü değil. Ben çok memnunum dişlerimden. Çok kötü durumda Tung Tung. Baksana, bir sürü dişin çekildi ve sen farkında değilsin. Bunların hepsi sallanıyordu. Ben kurtardım senin dişlerini. <gasps> 4 tane dişimi mi çektin Mavel? Uzak dur benden, bir daha sakın yaklaşma bana. Ya korkma Tung Tung, şimdi gayet iyi oldun. Hadi gel bakalım, sen de geç Labubu'nun yanına. Ne? Labubu da mı buradaydı? Hiç görmedim onu. Evet, Labubu da buradaydı. Onu da bekleme odasına aldık. Onun da dişleri yapıldı. Onun kaç tane dişini çektiniz? Onun bir tane dişini çektik. Neden benim 4 tane dişimi çektiniz ya? Çok kötüsünüz. Aa Tung Tung, ne yapalım, senin 4 tane dişin sallanıyordu. Sanki biz isteyerek mi çektik? Hadi geç otur, sana da Ozmo Hoppa çikolatalı gofretlerden vereceğim. Tamam, hadi verin çikolatamı da gideyim bari ya. Çok kötüsünüz. Al bakalım Tung Tung, buradan istediğin kadar alabilirsin. Ozmo Hoppa çikolatalı gofretlerden yiyebilirsin artık. Çünkü dişlerin çok sağlıklı oldu. Of tamam, yiyeceğim hepsini, siz gidebilirsiniz. Çok korkakmışsın ya Tung Tung, bu kadar korkma. Of, korkuttunuz beni. Tung Tung, ama bugün dişlerini yeni çektiğimiz için çok fazla abur cubur yeme, tamam mı? Of tamam, yemeyeceğim. Tung Tung, kapı çaldı galiba. Bakalım başka kim geldi buraya? Onların da dişlerini yapalım. Of, uzak dur benden mavi el. Kimin dişini yapmak istiyorsan yapabilirsin. Tamam, sen burada bekle, ben geliyorum.
Aa Sonic hoş geldin. Selam Mavi El. Benim de dişlerime bakar mısın? Tabii ki. Hadi gel bakalım dişlerine. Oh ya, sonunda korkmayarak gelen birisini gördüm ya. Diğerleri çok korktu. Gerçekten mi Mavi El? Neyden korkuyorlar bu kadar ya? Dişçiden korkulur mu? Bence de korkulmaz. Hadi gel senin dişlerine bakalım. Sonic, nereye geçiyorum Mavi El? Buraya geçebilirsin. Gel bakalım. Aç bakalım ağzını. Neler varmış? Hop hop hop. Ay dişlerin de çok sağlıklıymış Sonic ya. Sen fazla çok abur cubur yemiyorsun galiba. Evet, ben dişlerime çok güzel bakıyorum. Tebrik ediyorum seni Sonic. Hadi gel bakalım. Bunu da aç bakalım ağzını. Hop. Ay tertemizmiş ağzın Sonic. Senin dişlerine bakmamıza gerek yok artık. Gerçekten mi Mavi El? Tamam o zaman ben artık Ozmo Hoppa çikolatalı gofretlerimi yiyebilir miyim? Tabii ki Sonic. Gel bakalım. Sen hepsini bugün yiyebilirsin. Diğerleri yemeyecek mi yoksa? Onlar bugün yemeyecekler ama sen yiyebilirsin. Çünkü senin dişlerin çok sağlıklıydı. Oley, tamam o zaman ben yiyorum hepsinden. Al bakalım Ozmo Hoppalarını yiyelim. Bir sürü Kinder sürpriz yumurta var. Aa, birisi kapıya mı tıklatıyor? Aa, bu hırsız değil mi ya? Evet, o galiba çocuklar. Şuradaki abur cuburlarımızı kaçırmadan ben bunları götüreyim. Kesin bunlar için geldi bu. Hemen saklayayım bari. Çocuklar, size çok güzel sürprizlerim var ama kapıda, balkon kapısında hırsız var. Şimdi onu nasıl uzaklaştıracağız evden ya? Kesin bu abur cuburlar için geldi Kerem. Ona bir tuzak kurmamız gerekiyor. Aa, öyle mi? Evet anneciğim, kuralım. Nasıl bir tuzak kuracağız anne? Bakın şöyle bir şey yapalım çocuklar. Şimdi o burada abur cuburlar için gelecek ya. Ona sihirli portal açalım ve onu buradan yok edelim. Nasıl fikir? Harika bir fikir anneciğim. Kerem de çok heyecanlandı bu fikir için. Hadi gelin önce bu abur cuburlarımızı yollara doğru dizelim. Daha sonra şuraya zıp zıpın oraya sihirli bir portal oluşturalım. Şimdi ben buraya koyuyorum. O da galiba dışarıda sessizce bizim uyumamızı bekliyor. Bunu da böyle koyalım. Bunu da buraya koyalım. Oğlum sihirli portal için yapıyoruz. Sen onları sakın elleme. Şimdi burada bir yuvarlak oluşturalım. Bunu böyle koyalım. Bunu da böyle koyalım. Bunu buraya, bunu da buraya koyduk mu? Bunu da buraya koyduk mu? Tamamdır. Sihirli portalımız oluştu. Kinderleri geri yerine koy Kerem. Tamam, diğer kinderleri de koydum. Bu boş kovayı da dışarıya koyayım da bunun için gelsin.
Evet, şimdi açıyorum. Buraya koyayım bakalım. Kesin gelir bunlar için. Aa, Keremler balkonun kapısını açık unutmuşlar. Ben de bu anı bekliyordum. Gideyim de içeride bütün abur cuburları alayım. Bu kutunun içerisi boş çünkü. Hadi bakalım girelim sessizce, kimse uyanmadan hepsini toplayayım bakalım. Aa, burada bir tane Kinder Sürpriz yumurta buldum. Cebe attım. Burada da bir tane Kinder Sürpriz var. Çok güzel ya. Bugün şanslı günümdeyim. Bütün abur cuburlar yerde dolanıyor. Burada Ozmo var. Burada bir Ozmo Hoppo çikolatalı gofretler var. Onu da cebe atayım. Çok şanslı günümdeyim ya. Hiç bu kadar rahat bir hırsızlık yapmamıştım. Burada bir tane daha buldum. Hop. Diğerlerini de alayım ya. Hepsinin tadına bakmak istiyorum. Belki diğerleri daha lezzetlidir. Gideyim bakalım. Oo, burada Kinder Sürpriz yumurtanın tamamı varmış. Onları da cebe attım. Burada Petito var. Burada Ozmo Bonibon var. Aa, burada bir halka var. Buraya girsem mi acaba ya? Gireyim. Bunların da hepsinin tadına bakmam lazım. Hop, geldim bakalım. Hepsini alıyorum. Aa, bu ışıklar da ne böyle? Ne oluyor ya burada? İşte oldu. Sihir etkisini gösterdi çocuklar. Kerem, Hayri çıkabilirsiniz. Bakın hırsız yok oldu. Harika oldu bu sihirli portal büyümüz ya. İyi ki yapmışız bunu. Aa, eldivenini de burada unutmuş. Kerem sakın elleme, tamam mı onun eldivenleri? Pistir, hırsız eldiveni onlar. Sakın kullanma. Ay, elledi. Dur ben onu alayım da çöpe atayım oğlum. Hop, çöpe.